Sizi konaklatacağımız misafirhanemize kadar göndereceğiz. Şoför arkadaşımız gelsin, size eşlik edecek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Hocam.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Branş.
Okul öncesi.
Maşallah. Memleketimiz
Yakın. Yakın. Ben Suşehir'de görevliyim.
Kızımız Ordu ailesine katıldı, bize emanet.
Teşekkürler.
Evladımızsın, öğretmenimizsin, yolun bahtın nasibin açık olsun hocam.
Sayın Valim, biz geldik, ağırlamanızdan, arkadaşlarım yaklaşımınızdan çok memnun kaldık.
Baş tacı ya.
Kapınızı gitmek istemedik.
Baş tacı.
Yani bu yapmış olduğunuz karşılama, diğer şeyler hepsi takdire şayan gerçekten.
Ya laf olmaz, laf olmaz.
Biz kendi memleketimizde bu kadar kendimizi yani sahipsiz zannederdik ama buraya geldik, sahipsiz olmadığımızı gördük. Allah razı olsun.
Ordu güzel bir şehir.
Evet.
Böyle deniziyle, yaylalarıyla, güzel iklimiyle,
İklimiyle.
Yaşanılacak bir yer.
misafirperver insanlarıyla. Hocam okul öncesi öğretmenimiz, Ordumuza atandı. Bundan sonra buranın ekmeğini yiyorsunuz artık, suyunu içiyorsunuz.
Burada inşallah.
Buralı oldunuz.
Evet.
Bir sıkıntı olduğu zaman hiç çekinmeyin. Bak hem kızımızsınız, hem öğretmenimizsiniz.
Teşekkürler. Atandığım ilk andan itibaren çok teşekkürler.